T-Side'da kendisine yer buluyor. Tek smoke, flashbang ve B'ye geçirmeye çalışıyor Baretta. İtalyan işi IMORR. Bir kill aldı. Sonrasında X-Flood <laughs> Mayer'i yakalıyor ve side kontrolü her ne kadar alınsa da adam üstünlüğü hala Sangal'da. C4'ü kurmaya çalışacaklar. Plant geldi. IMORR. Kit kendisinde. IMORR Ruin'den yaklaşmaya çalışıyor. Engin bir kill almış. X-Flood bir kill aldı. Tek başına Cydrex yine bir clutch anı. Cydrex Engin'in iki canı var ve vurdu.
Aman. Oh! Vurdu.
A'ya getirme çabasındalar ancak hücum çoktan başladı ve bitmeyecek. Kushner site'ın içerisine kadar yer aldı. Geldi. Logic Man'i buldu ve yanıt yok. Şimdi smoke'tan çıkacak oyuncular görüyorum. Kushner hamle yapabilirim. Önüne geldiler Kushner'ın. Destek Krax'tan IMORR bir kill bulmuş. Sonrasında Cydrex'in trade'i pit'teki oyuncu Paz. O hiçbir şey yapamadı bu aksiyonda. Ve site'ı tamamen kaybettiler. Mayer tek başına X-Flood'la karşı karşıya kalacak. X-Flood! Hayır!
Bir flash. Şimdi Kushner'ı oynatmak isteyecekler. Gelen flash'la birlikte kör oldu Logic Man. Yakalandı.
Aa! <laughs> Kushner tarayarak ilerledi. Logic Man her ne kadar spin atsa da kaçamıyor Myers CT'de ancak bir kill. Ve site'da hala IMORR var AWP ile. Imorr'u geçmek zorundalar. İlk kill'ini aldı IMORR. Kan istiyor. Bir tane daha buldu. Yanıcısını kullandı. Geri çekilecek. Cydrex'te Krax ikilisi, bakalım Imorr'un üstüne nasıl oynayacaklar. Bir flash. IMORR yakında kalma konusunda ısrarcı. Aldığı kill'lerden sonra geri çekilmek istemedi. Arkadaşlarının desteği de geldi. Çok garip. Oynayacaklar. Hala süreleri var. Kitleri var. Paz'la birlikte. Site içerisinde bekleyen Cydrex. Tabutta Krax var. Pek canı yok Krax'ın. Her şey Cydrex'e bakıyor diyebiliriz. Cydrex Paz'ın canını 58'e indirdi. Yeri belli, üstüne artık koşmaları lazım. Şimdi Engin ona doğru gidecek ama Cydrex onu yakaladı.
Oo.
Paz. İlk rakibini düşürse de artık süre onun lehine değil ve 9 6.
Zaman yok.
roundunu kazanacak. Böylece büyük bir seride oluşmuştu.
Az kalsın yakalanacaktı. Bu arada o yanıcı sıçrayıp Vietnam bölgesine de yayılınca Explode 14 canı kaldı.
Çıkıyorlar.
IMORR. Long'da desteğini aldı takım arkadaşının. Paz onu koruyor. Ve iki entry ile birlikte hatta izinin de 28 canını bıraktılar.
Easy ile X-Flood artık çok az canlara sahipler. Bu roundu Sangal kazanmalı. Paz site içerisinde Easy'yi yakalamış. Paz'dan gelen bir başka kill daha var ve son kalan isim X-Flood'da. Bu işin A olduğunu biliyorlar.
Takıma
Nate tek işe yaramayacak. Logic Man site'de ilk kill aldı. Paz. O da bir vurmuş. Logic Man'in de üstüne gitmek zorundalar. Paz'ın da. Şimdi Engin geliyor. Yardım yerinde ve Logic Man Imorr'la
yanıcı yine Banana yanıcısından da biraz info almak istediler. IMORR Kushner'ı tekleyerek başlıyor. Long tarafında durmaya devam ediyor IMORR. Geriye kaçtı. İkiyi de buldu IMORR. Ya bir Coldzera olur mu dedim yani.
İkiyi de buldu. Yarım bıraktı, iş tamamladı. Engin geçen ilk oyuncuyu buldu ve sütunun hemen ardında izin vermiyor geçişe.
Bir sol bir sağ.
Koşturmaya başladı. Nine.
Yalnız bu koşu seyrek oldu. Ne sonuç verecek? 9ine koşuyor. Koştukça da iştahlanıyor. İlk kill aldılar. Molotov var. Cydrex 2 bekler entrisi.
Cydrex!
Site'da hala bir oyuncu mevcut. Onu tahmin etmediler. Rendeden geçirdi Mayer.
Mayer!
4.
Yani second mid'de yani şu an force'luyorlarsa zaten bunun anlamı belli.
Ya buradan <laughs>
IMORR. <laughs>
aldı Trash'ı. Şimdi Logic Man'de Karbor attı. Sağlı sollu darbeler geliyor. İlk kill Krax'tan.
Krax peek almak isteyecek.
Harika bir
Ve Smoke'un hemen arkasında biri vurdu. İki gelir mi? Hayır. IMORR.
Rush gelecek. Atılan el bombası Easy bayağı yara almış. Ya da birisi vurdu bilmiyorum. Şimdi site'e girecek ilk oyuncu. Pas açıkta. Easy onu yakaladı. Apartman üstünde Engin var. 2 kill. Sonrasında
İlk peek'ini second, daha doğrusu mini pit'e aldı. Yani IMORR. Cydrex'i buldu. Devamında Kushner. Bir kill daha Imorr'dan. Birebir.
bilmiyor.
Bilmiyor yakında olduğunu. Kushner'ın ciddi bir hamle avantajı var ve çok güzel oynadı burayı. Kushner bıçağa gitti.
<laughs> Hayır. Yüzünden vurdu.
Oo.
Sırtından değil. IMORR! <laughs> IMORR! Sadece o yapabilir.
Orta doğru yakına iki oyuncu geliyor. Bir flash peek deneyecekler. Engin. Kontrol etmediler Engin'i. Üçüncü kill Engin'den. Ve Paz'la birlikte mid'de geçit izni yok. Logic Man izinin arasında <laughs> sonunda bir son verdi.
Çıkacak olsalar Intel ESL Türkiye Şampiyonası All Star karşılaşması.
Neydi?
Krax Baretta ile gidiyor. Nasibini aldı. Easy CT'ye girecek. Kaç kişi var CT'de? 2 kişi var. Üçüncüsüne gücü yetmedi. Easy'nin
Geliyor. CT'den Speedway'den geliyor Cydrex.
Cydrex P90'la geliyor.
Pro 90.
Counter Strike'ın kutsalı geldi. Bakalım daha ilerleyebilir mi? Hayır. IMORR. Çok da bu durumda onlara bir telkinde bulunmayacağız. Koştukça tabii işin kazanılabilir olma ihtimali de azalıyor.
Tamam yani aslında hani burada tamam kazandılar diyelim Sangal'ı.
Maçı bitirebiliyordunuz.
<laughs> Kushner bakalım.
Split yapıyorlar bu arada koşarken.
Yanıyor.
Engin pas, Baretta şov.
Vallahi güzel olurdu ya.
Oo, el bombaları gayet etkili ve başka bir roundda gerek yok banlamaya. <laughs> Bu arada Negevler de geliyor bir diğer yandan. Hayat. Absürt. Kill de çıkartıyorlar arada.
Başına değil. Mid bölgesinde yine bir çatışma.
Herkes kör bu arada.
Evet.
Nasıl bir flash atıldıysa etkisi yeni geçti. Bu arada round'u kazanabilirler mi? Hayır. Kazanamıyorlar ve sona eriyor 16-7. Sangal Esports Inferno'yu kazandı ama bu